Merhaba YetGen ailesi, ben Mert Özyardımcı, 19 yaşındayım. Bu videoyu Yetkin Gençler Programı ikinci başvuru aşaması için çekiyorum ve bu aşamaya geçmiş olduğum için çok mutluyum. Bu yıl Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünü kazandım ve önümüzdeki günlerde de İngilizce hazırlık programına başlayacağım. Öncelikle YetGen'i nereden duyduğumla başlayayım. Daha önce YouTube'dan YetGen mezunlarının YetGen hakkındaki videolarını görmüştüm. Sonrasında kendi çevremden de YetGen'e katılanlar oldu. Gerek onların referanslarıyla, gerek kendi araştırmalarım sonucunda YetGen'in beni üniversite ve iş hayatımda daha sosyal, daha özverili, daha özgüvenli kılacağını düşündüğüm için YetGen'e başvurdum. 21. Yüzyıl Yetkinlikleri Farkındalık Eğitim Programı'na katılma sebeplerim ve motivasyonumu da takım koordinasyonumu ilerletmek, kişisel gelişimime katkıda bulunmak, algoritmik düşünce altyapımı oluşturmak ve girişimcilik alanında uzman insanlardan kendime vizyon edinebilme olarak sıralayabilirim. Bu kurs sonunda kariyer planlama yetkinliğim ile de kariyerimde YetGen ile ayrı bir yol açacağım. Bu imkanı bana verdikleri için YetGen'e teşekkür ediyor. Önümüzdeki dönemde görüşmek üzere diliyorum.